Alkollü otomobil sürücüsü dur ihtarına uymadı, kilometrelerce ters yönden kaçtı, ortalığı birbirine kattı. Seyhan'da Bülent Angın Bulvarı'nda devriye görevi yapan polis ekipleri bir otomobile dur ihtarında bulundu. İhtara uymayan otomobil sürücüsü hızla kaçmaya başladı. Şüpheli aracı kovalayan polis ekibi telsiz anonslarıyla durumu bölgedeki diğer ekiplere bildirdi. Ekipler şüpheli aracın geleceği kavşakları ve sokakları kapatarak önlem aldı. Ters yönde kilometrelerce ilerleyen şüpheli izini kaybettirmek için Çukurova ilçesi Kurttepe Mahallesi ara sokaklarına girdi. Ara sokaklarda da polis peşini bırakmayınca bu sefer de ana cadde üzerine çıkarak kaçmaya devam etti. Yaklaşık yirmi kilometre süren kovalamanın ardından Kurttepe Caddesi'nde ilerlediği sırada önü ve arkası kesilerek durduruldu. Alkollü olduğu için kaçtığı öğrenilen sürücü ve araç içerisinde bulunan bir kişi gözaltına alınarak polis merkezine götürüldü.
Bak ya, ne var bak. Üstünü aradın mı? Tamam.